Amerikan Kongresinde kabul edilen 2024 savunma bütçesinde Irak ve Suriye'de DEAŞ'la mücadele fonuna toplam 398 milyon dolar ayrıldı. Terör örgütü PKK/YPG'nin de faydalanacağı Suriye bölümüne 156 milyon dolar tahsis edildi. Beyaz Saray'a gönderilen 2024 savunma bütçesinde ağırlıklı olarak PKK/YPG'nin faydalandığı Suriye'ye ayrılan fon 2023'e kıyasla 9 milyon dolar azaltılarak 2024 yılı için 156 milyon dolar olarak belirlendi. Geçen yıl 322 milyon dolar tahsis edilen Irak bölümüne ise bu yıl 242 milyon dolar ayrıldı. DEAŞ'a karşı Irak ve Suriye'de mücadele fonu kapsamında 2024 mali yılı için toplam 398 milyon dolar tahsis edildi. Söz konusu savunma bütçesinde bu fonun Amerika'nın Suriye Demokratik Güçleri adıyla andığı PKK/YPG'ye DEAŞ'la mücadelede ve DEAŞ'lı tutukluları belli hapishanelerde tutması gibi sebeplerle tahsis edildiği belirtildi. Amerika Başkanı Joe Biden'ın imzasının ardından savunma bütçesinin yasalaşması bekleniyor.